Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I KERİM kelime mealinde dört yüz altmış ikinci sayfadayız. Bu sayfa Zümer suresinin kırk birinci ayeti kerimesiyle başlıyor. İnna enzelna aleykel kitabe linnâsi bil hakkı femen ihtedâ felinefsih ve men zalle fe innemâ yadillu aleyhâ ve mâ ente aleyhim bivekîl. İnna şüphesiz biz enzelna indirdik aleyke sana el kitabe bu kitabı linnâsi insanlar için bil hakkı hak olarak indirdik. Femen artık kim ihteda hidayete ererse feli nefsihi kendi lehinedir. Vemen kim de zalle dalalete düşerse yani saparsa fe innema ancak yazillu sapmış olur aleyha kendi aleyhine. Ve ma ente sen değilsin aleyhim onların üzerinde bir vekil bir vekil değilsin. Allahu yetevaffel enfuse hine mevtiha velleti lem temut fi menamiha. kırk ikinci ayet-i kerime ilk kısmı Allahu Allah yetevaffa vefat ile alır el enfuse o nefisleri canları hine zaman mevtiha öldükleri zaman yani ölümü zamanında velleti lem temut ölmeyenleri de fi menamiha uyuduklarında alır. Feyumsiku allati qada aleyha'l mevte ve yursilul ukhra ila ecelin musamma. İnne fî zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn. kırk ikinci ayet-i kerimenin devamı feyumsiku sonra alıkor tutar elleti qada hükmü verdiklerini aleyha haklarında el mevte ölüm hükmü verdiklerini ve yursilu ve salıverir bırakır el uhra diğerlerini de bırakır ila ecelin bir süreye kadar müsemmen takdir edilmiş belirlenmiş bir süreye kadar. İnne şüphesiz fi zâlike bunda le ayatin elbette ayetler, ibretler vardır. Li kavmin bir kavim için.
Buradaki lam mesela ne yapıyor? E, bu ismin sonunu esreli yapıyor ve e, sebeplik manası katıyor. Yani bir kavim için yetefekkerun, nasıl bir kavim için? Tefekkür edecek, düşünecek bir kavim için. أَمِ اتَّخَذُوا مِن دُونِ اللّٰهِ شُفَعَاءَ قُلْ أَوَلَوْ كَانُوا لَا يَمْلِكُونَ شَيْئًا وَلَا يَعْقِلُونَ. kırk üçüncü ayet-i kerime em yoksa ittehadû edindiler min dunillahi Allah'tan başka şufe'a şefaatçiler mi edindiler? Kul de ki evelev kânû olsalar da mı? Ne olsalar da la yemlikûne sahip bulunmuyor olsalar da mı? Yani sahip olmasalar da mı? Şeyen hiçbir şeye ve la yaqilun ve akletmiyor olsalar da mı? Yani akletmeseler de mi? قُلْ لِلَّهِ الشَّفَاعَةُ جَمِيعًا لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ ثُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. kırk dördüncü ayet-i kerime kul de ki lillahi Allah'a aittir. Eşşefa'atu şefaat cemi'an bütünüyle Allah'a aittir. Lehu onundur mülkü, mülkü es-semavati göklerin vel ardı ve yerin mülkü. Thumme sonra ileyhi ona turcaun döndürüleceksiniz. وَإِذَا ذُكِرَ اللّٰهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذ۪ينَ مِنْ دُونِهِ اِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ. kırk beşinci ayet-i kerime وَإِذَا zaman zukira zikrolunduğu, anıldığı zaman bu meçhul kalıpta gelmiş. Zekera zikretti, zukira ise zikredildi, anıldı manasında. Allahu Allah vahdehu bir olarak anıldığı zaman işmeezzet daralır, sıkılır e, kulubu kalpleri ellezine kimselerin la yu'minune inanmayan kimselerin bil ahireti ahirete inanmayan kimselerin ve izâ zaman ise zukira anıldığı zaman ellezine kimseler min dunihi ondan başka Allah'tan başka kimseler anıldığı zaman ise e, izâhum onlar hemen, buradaki izâ bakın zaman yerine hemen manasına geliyor. Onlar hemen yestebşirun sevinirler.
قُلِ اللَّهُمَّ فَاطِرَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ عَالِمَ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ أَنْتَ تَحْكُمُ بَيْنَ عِبَادِكَ ف۪ي مَا كَانُوا ف۪يهِ يَخْتَلِفُونَ. kırk altıncı ayet-i kerime. Kul de ki, Allahümme ey Allah'ım, fatıra yaratan, es-semavati gökleri vel ardı ve yeri, alime bilen, el gaybi görünmeyeni ve şehadeti ve görüneni, ente ancak sen tehkumu hüküm verirsin. Takdi ve tehkumu bakın aynı manada. Takdi yani kada, hani kadı diyoruz ya, o da hükmeden, hükmetmek manasında. E, hüküm de zaten hükmetmektir. Tehkumu hüküm verirsin, beyne arasında, ibadike kullarının arasında, fîmâ şeylerde, kânu oldukları, fihi hakkında, yehtelifun anlaşmazlığa düşmekte veya ihtilaf etmekte oldukları şeylerde ancak sen hüküm verirsin. وَلَوْ أَنَّ لِلَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا وَمِثْلَهُ مَعَهُ لَافْتَدَوْا بِهِ مِنْ سُوءِ الْعَذَابِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَبَدَا لَهُمْ مِنَ اللّٰهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ. kırk yedinci ayet-i kerime. Velev eğer enne gerçekten lillezine zalemu zalimlerin e, olsa e, ma fil ardı yeryüzünde bulunanların cemi'an hepsi zalimlerin olsa ve mislehu ve bir misli daha me'ahu onunla beraber zalimlerin olsa leftedev elbette feda ederlerdi, fidye olarak verirlerdi bihi onu min su'i fenalığından, el azabi o azabın fenalığından, yevmel kıyameti kıyamet günü. Ve beda artık gözükmüştür, ortaya çıkmıştır, lehum onlar için minallahi Allah tarafından ma lem yekunu olmadıkları şeyler, yahtesibun hesaba katıyor olmadıkları şeyler, yani hesaba katmadıkları şeyler onlara gözükmüştür. Sadakallahul azim. Muhakkak ki Yüce Allah doğru söylemiştir. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.